Büün studiyamızda bulunêr anılmış Gagauziyanın yazıcısı Alöna Ergoglo. Alöna, sabaa hayır olsun sizä.
Sizä dä sabaa hayır olsun.
Hoş geldiniz studiyamıza.
Hoş bulduk.
Sabaa bizdä olacek halklararası karıların günü. Bütün dünnä bu yortuyu nışannêêr. Büün dä isteerim sizinnän lafedelim karıların rolü için bu dünnedä. <laughs> Siz nicä bakêrsınız bu yortuyu? Sizä deyni ne bu martın 8-i? Bilersiniz mi, ne bu yortu? Yortunun maanasını, sizin duygularınız?
Bu yortuyu biz bileriz. Bu yortuyu, var nicä demää, taa biz okula gidärkän küçüktük, bu yortu vardı. Bu yortu kullanılardı, kutlardılar karıları bu yortuylan. Ama bän düşünerim, ani bölä yortu nışannamaa karıların erini dünnedä, sanêrım, ani lääzım olsun. Neçin deyni, diil çoktan, geçennerdä bän işittim ölä bir haber, informaţiya deyecez ki, vakıdın birindä düşünärmişlär, karı o insan mı, osa diil mi? Osa da sade adamnar mı insan, karılar insan sayılêrlar mı, osa sayılmêêrlar mı? Sanêrım, ani karıların eri insannarın arasında pek büük. Da nesoy onnarın rolü mü? Bu dünnä, sanêrım, ani yannış olaceydı, eer olmardı bu dünnedä karılar. Karılar büük missiya alêrlar üstünä. Neçin deyni Allah onnarı yaratmış, deyecez ki, uşakları bu dünneyä getirmää, taşımaa, tutmaa ayleyi, terbiye etmää uşakları, açan adamnar lääzım olsun da koruyucu bu dünnedä kendi aylelerinä.
Siz biraz açıkladınız benim ilerki soruşum da, ani angı rolü karılar ayledä alêrlar iştä, ama te bitki vakıtlar taa çok karılar önderici olêrlar türlü bölümnerdä, diil sade Gagauziyada, bütün dünnedä. Aldılar kendi ellerinä <laughs> ölä zanaatları, angılarınnan taa ileri adamnar sade zanaatlanardılar. Siz nicä sanêrsınız, bu dooru mu, karıların missiyasına girer mi bu dava?
Bän sanêrım, ani eer karıda varsa da Etişärsä dä onun fikiri götürmää o işi, varsa da kuvedi, varsa da bol vakıdı, ani almaa ölä yükü üstünä, açan iş ilerleyecek onun başı altında, sanêrım, ani bu diil problema bir iş, bu islää bir iş. Neçin deyni dooru örnek göstermää yandakı kişilerä, erlicäm, varsa da o karının içindä yaşamanın dooru tarafına bakarsa da, sanêrım, ani var nicä olsun önderci, hem dä burada problema yok. Bän görmeerim, deyecez, obşçestvoda kim ileri gidecek, adam mı, osa karı mı. Büünkü, bilersiniz, aylelerdä dä <clears throat> paylaşêrlar ölä funkţiyaları, deyecez, ani kimin angı uurda var beceriklii taa, makar ki adamnar büün var, severlär çok imää yapmaa.
Karıştı, karıştı rollär aylelerdä.
Da, da. Karılar da beki o zaman uşaa bakacek, üüredecek onu okumaa mı, neysä bir başka iş yapacek. Sanêrım, ani paylaşarsa da aylenin içindä bu funkţiyalar, problema yok.
Önemli, nicä insan kendisini duyêr canında, duyarsa kendini lider, önderci, var nicä gitsin, bän sizin lafınızdan bölä annadım. Aylelerdä dä kim nesoy isteer. Karı da var nicä olsun önderci, adam da var nicä olsun önderci.
Var nicä, benim bakışıma görä burada problema görmeerim. İlerki aylelerdä, taa açan, deyecez ki, bir 50 yıl geeri gagauz aylelerindä karılarda yoktu o kadar hak, prava adamın önünü sora gitmää. Beki yannaşı gidärkän dä beki karı bir adım geeri kalardı kocasından. Sanki, ani,
ölä terbiä edärdilär onnarı.
Ölä, da,
ona düşünmedän bu işi yapardılar.
Ani, Sanki burada bir iştä bän kayıl olêrım, ani aylä kurularkana yükü çekmää o ayleyi, uşakları, karıyı taa çok lääzım düşsün adamın üstünä.
aşaa hep kalardılar.
Taa çok.
Ama var şindiki zamanda aylelerdä ölä adamnar da, angıları kayıl, ani karı çeksin o yükü, taa çok kazansın, iki iştä işlesin. <laughs> Her türlü olêr, herliim onnar kısmetliysä bu ayledä, neçin dä olmasın, olsun. Bölä sayêrım. Eer herliim iki kişi kayılsa bu rollerä, olsun ölä. Siz nicä sayêrsınız?
Siz bilersiniz, Var matriarhat hem patriarhat, ölä mi? Te bu bir ortayı bulduynan, o en ii. Bölä çeki açan iki tarafa, ya oraya, ya da buraya, onun da ii eri yok. Bana ölä geler.
Varınca olsun. Ama, Alöna, siz bu günü nicä küüyünüzdä kutlayacınız? Siz kultura evindä çalışêrsınız, bu yortuları hazırlêêrsınız, diil sade bu yortuları da, ama maasuz bu martın 8-i nicä nışannanêr?
Martın 8-i, bän sizä söleyecäm, ani nışannanêr herbir organizaţiyada, deyecez bölä. Ölä. Neredä insannar barabar çalışêrlar. Diil ama sade, diil sade organizaţiyalarda, evlerdä dä. Büünkü gündä olêr ölä, ani aylelär daalık, karı burada, kocası orada, ya da uşakları istärsälär kutlamaa. <clears throat> Büün girdi ölä bir tradiţiya, ani getirerlär çiçekleri sana evä.
Dooru.
Annêêrsınız mı?
Kuryer var ölä.
Kuryer, kuryer. Dooru, <laughs> Bunu da bän duydum kendimdä.
kuryer, dostavka, hepsi geler evä.
Nicä demää, uurlaştım bundan. Nu, sanêrım, ani bir bölä ikram etmää karını mı, ananı mı, bu ikram lääzım olsun. Bir top çiçek verselär dä, ansınnar, ani sän kiminsä anası, şükür etsinnär ona, ani sän varsın o ayledä. Bu islää bir örnek.
Küüyünüzdä yortu geçecek mi, olacek mı bir şey?
Küüyümüzdä yortu olacek.
Ne olacek, annadacenız mı?
Yortu olacek, konţert programası kultura evindä. Neredä kızlar bir yarışma göstereceklär, bizim genç kızlar, bizim küülülerimizä. Kim isteyecek, gelecek, sesleyecek türkülär baalı bu yortuylan.
Bileriz, ani sizin şiirlerinizin aralarında var ölä şiirlär, angıları adalı anaya, kızlara, bu günä. Beki okuyacınız bizä bir şey büün, teklif ederiz, okuyasınız.
Siz biler misiniz, te herbir karı, bän ne kadar bakêrım insana, o kadar mayıl olêrım insannan. Ani benim bakışıma görä, yok çirkin karı ya da çirkin simalı adam. Zerä var hertürlü halklar, hertürlü dinnär da Allah yaratmış insannarı kendicesinä, ayırı yaratmış. Ondan da biz ayırılêrız dünnedä. Diil sade üzdän, mentalitettän dä, inandan da, kulturadan da, başka uurdan da. Ama bu günä karşı gideräk, herbir karı acaba ne isteer işitmää?
Sıcak lafları, çiçekleri, baaşışları, Sınaştıktan sora bölä bir
sıcak laflar, baaşışları. Bari yılda bir kerä bunnar ürektän olsunnar.
Dooru.
Biler misiniz?
<laughs> Hepsimiz bekleriz o günü.
Bän açan yazêrım şiir ya da neysä bölä bir şey fikirlär aklıma geler, ansızdan.
Beki aynı açık bunu sölämeyecäm kocama ya da bir sevgilinä sölärsin. Ama bän bunu söledim. Sölä bana, ani gözälim, bendän gözäl karı hiç yok. Da bu laflar için öpärim seni bän doyumsuz hem çok. Sölä bana, ani seversin beni ölä kaavi hem pak, ani sade benim isteersin sän laflarımı duymaa yalpak. Sölä bana, ani ölersin sän sevgisiz, açan yok bän, hem dibimi benim görersin bir bakıştan hızlı, birdän. Sölä bana, ani bilersin benim ne var fikirimdä, hem ürektän bütün isteersin beni tutmaa hep elindä.
Ölä dooru laflar, sanêrım, ani diil sade sizin kocanıza, ani annasın deyni, ama başka adamnar da, onnar bu işä gidärkana, kaçarkana, kazanmaa, başka zaametleri var. Unudêrlar kimär sıra sölemää, ani te seni seversin, sorduunnan da neçin sölämeersin, te sän bilersin, ani bän seni severim, neçin bän sana lääzım beş sıra söleyim. <laughs> Ama
bu komplimentlär lääzım olsun.
Dooru, bakarsa, onnar tölä biraz destekleerlär, kanatlandırêrlar karıları, angıları isteer, bilerlär mutlaka, ani seni severlär, seni isteerlär görmää, onuştan da taa olêrlar, nicä sölemää, taa yalpacık olêrız biraz. <laughs> Başlêêrız başka türlü bakmaa. Beki var taa şiirlerini
var, bilersiniz mi, var şiir, bän okuyacam sizä benim anamın Vasilisa Tukanın şiirini, angısı yazmış o vakıdın birindä, karılara baaşlı, nesoy lääzım olsun karı. O bän taa ileri söledim, ilerki bakışlarlan biraz baalı. Nesoy istärdilär olsun karı, ani
diil nicä istärdi karı,
diil nicä, ama nicä isteerlär görmää.
Nicä başkası istärdi.
Nesoy lääzım, büünkü gündä beki biraz bölä diil. Beki bu yazılı biraz tölä satiraylan, yumorlan karışık. Ama hep o kadar maanası burada var. Neçin deyni karı bu uurdan atılarsa da, onu beki adamnar başka türlü, nicä demää, воспринимать edeceklär. Nesoy lääzım olsun karı? Karı, lääzım karı olsun ölä, ani ondan dönsün dünnä. İi tarafa dönsün deyni, kaybetmesin o evini. Olsun gözäl, nazlı, çemrek, kimä dener haliz ekmek. Yumuşaklıı da göstersin, kim yanında sevmää bilsin. Onun canı olsun sıcak, hem neredäsä utancak. Adamına hatır gütsün, hem bir sürü uşak büütsün. Ekmek, giisi, imää yapsın. Gecä-gündüz o hep yansın. Yansın anaa, bobaa, uşaa, sırıtmasın boşa-boşa.
Lääzım olsun kaavi hem saa, hem üstünä yalpak ta taa. Üstü-başı olsun kırnak, hem bilmesin o yorulmak. Olsun ateş, olsun lüzgär, olsun üzü-gözü gülär. Aazınnan kuş tutabilsin, yanar evä atlı girsin. Unutmasın hiçbir kerä, ani karı o her kerä. Erä bassın nicä telä, olsun karı te-te bölä. Ama izin adamnara darsımamaa karılara. Bileriz biz, ani dünnä karılarsız birkaç günä. Adamnara olsun esap, karı nicä incä bir kap. Açan sizdä onnar baalı, ne ozaman sizä paalı? Neyä kaçmak hem çalışmak, açan sevgi yok, annaşmak? Kırêrsın üreeni heptän, sevmää bilmärsin ürektän. Karı da hep ölä insan, onun da içindä var can. Yalpacık laftan halis karılar sürer filiz. Kilit urarsın canına, birtaan yaklaşma yanına. Hep olacek ölä, ani hep aarayacan karı eni. Büün helal gelmiş olsun, herbir karı kısmet bulsun. Saalık kaavi hem pak bulut, kaybelmesin bitki umut.
Te ne biz sizinnän, ne sizin ananız dooru yazmış. Beki dä istedi satiralı olsun, ama ne dooru laflar uydurmuş, ani ilkindän sizinnän lafettik, ani karılar taa ileri biraz adamdan bir kafa taa aşaa kalardı, ofiţial uurunda adam sayılardı aylenin başı, ama ne işlär karı kendi üstünä alardı? Angı missiyayı götürärdi. Herbir iş ona düşärdi. Bir stereotip var, ani karı, tölä karın yok önemli eri, ama aslıdan varmış ilerdä dä onun önemli eri. Bir sürü, dooru, ani bir sürü uşak bakarmışlar, giysileri dä ellän yıkarmışlar, imeyi dä gecä yaparmışlar, hem dä sabaalän işä kaçarlar. Dooru, ani karısız dünnä May üç günä.
birkaç günä.
<laughs> Dooru. Ölä dä çıkêr, ani karısız bu dünnä hiç olmayaceydı da. İsteerim taa bir sormaa, geçmää bir şen notaya. En paalı baaşış sizä deyni martın 8-indä ne baaşladılar? Ne aklınızda kaldı? Beki o bir oluştu, angısı büün dä aklınıza getirersiniz? Var mı ölä oluş?
Ölä en paalı baaşış mı? Siz
Beki o ucuz, ama sizä deyni o paalı.
Bän ölä kişiyim, bän beklämeerim kendimä deyni neysä baaşışlar. Bän kendim severim baaşış yapmaa, söleyecäm dooru. <laughs> Halizdän o bana o bir şennik verer üreemä. Ama siz bilersiniz, baaşış bana bir çiçek tä o saymak. Makar ki deerlär, diil iş paalılıkta, iş saymakta.
Dooru.
Sevinerim, açan martın 8-indä var yanında kişilär, kim kutlayacek seni. Bulunacek ölä kişilär. Siz bilersiniz, büünkü dünnedä ölä oldu, ani çok insan yalnız, yalnızlık duyêr, yalnızlık geçirer. Beki var angısına hiç yok kim telefon da açsın. Ama açan senin yanında var aylän, var uşakların, yabancı erdä dä olsalar, hep o kadar var kim sana bir telefon açsın da bir ii laf sölesin. O da sanêrım, ani büünkü gündä bir baaşış, bakarak büünkü gündä ne olêr dünnedä.
Taa büük baaşış, dooru. Siz büün kimä gidersiniz, kimi kutlêêrsınız?
Biz, bän kimi kutlêêrım? Ya, sanki işçilerimi, kollegalarımı var nicä bölä kutlayalım. Şindi, bakınız, dün oldu bir buluşmak küüdä, Sayın Başkan İrina Vlah geldi küüyä. Bu Mertişoru baaşladı.
O sizä
<laughs> Gözäl bir şey. Biz ona baaşış, bän bölä kendimdän baaşış hazırlamadıydım, ama bir, deyecez, sürpriz oldu. Bän beendim bunu, astım güüsümä.
<laughs> Biz dä sevineriz, ani siz bölä tölä bir ufarak, ufarak herbir kapıma da sevinersiniz. Bölä dä bezbelli lääzım olsun, ani herbir insan tölä sevinsin küçük işlerä, diil paalı işlerä, da ozaman da dünnä olacek taa iilikli mi, iilik mi yapacek, cannarı açık olacek başka insannara, zerä hepsi şindi korkêr, belki dünnedä çirkin işlär olêr. Ne isteersiniz dilemää karılara büün hem dä bütün yıl karıların nesoy geçsin?
Naş bän isteerim sölemää karılara. Karılar, neredä dä siz çalışmasanız, neredä dä işlämeseniz, bekim siz evdä uşak bakêrsınız, siz her kerä kendinizi duyasınız lääzımlı, saygılı, hatır görärsiniz kocalarınızdan, yandakı kişilerdän, uşaklardan duyarsınız saymak, sizin her kerä işleriniz olsun uygun. Da ko bizdä, karılarda, bulunsun vakıt kendi kendilerimizä dä. Biz taa çok vakıdı baaşlêêrız bizim yandaklarımıza. Ama sanêrım, ani kendi kendilerimizä dä eer vakıdı bulsak, Makar ki gözelletmää, kimär kerä sevinmää, ani biz varız dünnedä, oturup ta konuşmaa, oturmaa bir yakın kumannan bir çay içmää mi, neysä, yaşamakta lääzım bulmaa buna da vakıt, sanêrım, ani. Da her gün getirsin herbir karıya sevinmelik. Ani onun yaşaması dolu sevgiylän, yandaklarında da bulsun hatır kendinä. Bunu adêêrım herbir karıya.
Saa olun, Alöna. Allah versin da hepsi bu sizin istemekleriniz, dilemekleriniz herbir karı işitsin da alsın esaba. Biz dä sizi kutlêêrız bu günnän, dileriz, hep bölä olasınız şen, gülär üzlü, yaradıcılık yolunuz da ilerlesin, sevindiräsiniz bizi eni yaratmalarlan.
Saa olunuz.
Saygılı siiredicilär, bizim programamız ilerleer. Kalın bizimnän, sizi bekleer türlü meraklı rubrikalar.